Orucu ilk hangi şehir açar? Ankara. Neden? Ee, Ankara orada büyük şey olduğu için. Cumhurbaşkanı başbakanımız olduğu için. Peki en son hangi şehir açar? En son Adana açar elbette. Neden? Adana Allah biraz sert olur Amca. Türkiye'de ilk hangi şehirde oruç açılır? İstanbul. Neden? büyük şehir olduğu için. Hangi şehirdeki insanlar orucunu açar en son? En son olarak, en son olarak küçük ilimiz kilis olabilir, Osmaniye olabilir. Evet, evet. Ramazan mübarek ayının diyor. Ee, ilk orucu, o ilk orucu hangi şehir açar diyor? Hangi şehir açar? Konya, Konya. Abi? Konya, Konya. Neden? Ee, neden mi? Ee, mübarek bir yer olduğu için. Ramazan'da ilk orucu hangi şehrimiz açar? Adana. Neden? 01 diye. Peki en son hangi şehir açar? Düzce. Neden? 81 plaka. En son hangi şehir açar? Diyarbakır abi. Neden? Dağlık ülke, abi dağlık şehir ol iklim olduğu için oruç tutmak zor olmaz bunlara öyle bak